Evet arkadaşlar, Ayşe Tümer İlköğretim Okulu'ndaki programımız devam etmekte. beş D sınıfı öğrencileriyle ve Mehmet Ali OKUR hocamızla birlikteyiz. Hocam kısacık sizi bir tanıyalım.
Ben Emekli Milli Eğitim Şube Müdürlerinden Mehmet Ali OKUR.
Mehmet Ali e, OKUR emekli olduktan sonra neler yaptı?
Efendim, ben emekli olmadan önce derslerimi oyunlarla işlerdim. Baktım ki çocukların, büyüklerin oyuna karşı ilgisinin çok yüksek olduğunu gördüm ve dersleri oyunla işlemeye başladım. Şu anda da uyguladığım beş D sınıfında ilkokul birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar matematikte ne varsa bu oyunlarla uygulayabiliriz.
Evet, matematik konusunda bizler büyükler de dahil olmak üzere çocuklarımız da zaman zaman zorlanıyor. Matematiği sevmeyen çocuklarımız var. Bu kartlar sayesinde matematik daha keyifli, daha eğlenceli hale mi gelecek?
Efendim, ben daha önce Türkiye'deki trafik kazalarına problem bulmak için trafikten oyunlar hazırlamıştım. Ancak öğretmenlerimiz, okul müdürlerimiz, veliler dediler ki hocam trafik önemli ama bizim çocuklarımız matematikten korkuyor. Sen matematiği sevdiren, matematikte başarıyı artıran oyunlar hazırla ki bu bizim için daha faydalı olacak dediler. Ben de bu oyunlarımı hazırladım. Şu anda bu oyunum ilkokul birinci sınıftan beşinci sınıfa kadar dersine aynen uygulanır. Ayrıca altı, yedi, sekizlerde de çok faydalı bir oyundur.
Evet. O zaman bir seyredelim hocam. Oyunun kurallarını bir anlatalım. Ne yapıyoruz şimdi? Bu kartlarımız var.
Evet.
Bu kartlarımızdan her bir öğrencimize veriyor muyuz?
Önce bu kartları karıyoruz. Her öğrenciye dörder tane dağıtıyoruz. Öğrenciler eline aldığı kartları küçükten büyüğe doğru kırmızı rakamları sıraya diziyorlar.
Şöyle mi olacak hocam?
Evet.
Küçükten büyüğe derken dört, on iki, on üç, on altı, yirmi sekiz.
Heh. Yani elindeki kartlar sıraya dizecek.
Sizin kartlarınız bunlar.
Evet, bu şekilde. İşte görüyoruz öğrencilerimizin önünde aynen görüyorsunuz. Ritmik sıraya diziyorlar.
Bundan sonraki aşama nedir?
Ondan sonra ortada kartlar bulunuyor. Ortada eğer elinde kart varsa efendim ortadaki karta işlemeye çalışıyor. İsterseniz yeniden bir uygulayalım.
Tamam, tamam başlayalım hocam.
Evet, tamam. Yeniden uygulayalım. Başlayalım.
Tekrar kartları karıyoruz.
Kartlarım. Ha. Çünkü nasıl olduğunu başından şey yapalım.
Bu arada soralım bakalım. Sevdin mi matematik oyununu?
Hı, evet.
Matematik noktasında sıkıntılı mıydın?
Hayır.
Seviyor muydun? Seviyorsun zaten.
Seviyorum.
Peki seni tanıyalım.
Benim adım Belgin Navir. Ayşe Tümer İlköğretim Okulu beş D sınıfında okuyorum.
Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben doktor olmak istiyorum.
Doktor olmak istiyorsun. Seni tanıyalım oğlum.
Benim adım Salih Emre Ayrancı. Ayşe Tümer İlköğretim Okulu beş D sınıfında okuyorum.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Ben büyüyünce mühendis olmak istiyorum.
Mühendis olmak istiyorsun. Peki ne mühendisi? Hiç düşündün mü? Bilgisayar mühendisi. Yarışmacılarımızı yavaş yavaş tanıyoruz. Seni tanıyalım.
Benim adım Merve Toy. Ayşe Tümer İlköğretim Okulu'nda okuyorum. beş D sınıfına gidiyorum.
Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Sınıf öğretmeni olmak istiyorum.
Sınıf öğretmeni.
Benim adım Çağlayan Çay. Ayşe Tümer İlköğretim Okulu beş D sınıfında okuyorum.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Mühendis.
Mühendis olmak istiyorsun. Sen de mi bilgisayar mühendisi?
Ben inşaat mühendisi.
İnşaat mühendisi olmak istiyorsun. İnşallah kaliteli sağlam evler yapacaksın. Depremde kimse zarar görmeyecek, değil mi? Evet. Başlıyoruz matematik oyunumuza. Şimdi kartlarımızı dağıtalım.
Evet. Bu oyunumun adı dört işlem domino matematik oyunu. Bu oyun öncelikle dört işlemi öğretir, ancak bunun yanında kitapta ne varsa en büyük sayı oluşturma, en küçük sayı oluşturma, tek sayı oluşturma, çift sayı oluşturma, sayı değerini toplama, efendim, deste, düzine, yani kitapta ne varsa öğretmenin eşliğinde tamamı uygulanabilir.
Uygulamalı olarak bir gösterelim çocuklarımıza.
Evet. Gelelim matematik nasıl uygulanır? Bu oyun kartlarında otuz altı kart var. otuz altı kartı oyunculara önce dörder tane dağıtıyoruz. Herkes küçükten büyüğe diziyorlar efendim. Bu şekilde diziyorlar. Dünyadaki oyunlardan benim oyunumun farkı nedir? Dünyada pek çok oyun var. Benim oyunlarım eğitici, öğretici ve hafıza geliştiricidir. Benim oyunlarım milli gelenek ve göreneklerimize uygun olarak hazırlanmıştır. Çünkü dünyadaki oyunlar ütmeşlidir. Efendim, ama benim oyunumda ütmekten ziyade eğitmek vardır. Çocukların korkulu rüyası olan matematiği oyun içinde sevdirmek, başarıyı artırmak için hazırladım ve bu konuda da sayın öğretmenlerimizin destekleriyle şu anda dünyada bir benzeri olmayacak şekilde geliştirdim. İnşallah dünya çocukları bu oyunu oynayacak. Evet, şimdi evet.
Hocam bunlar da bizim kartlarımız.
Şimdi oyun başlıyor. Bir tane de ortaya koyuyoruz. Efendim, tesadüfen ben de küçükten büyüğe diziyorum efendim.
Şöyle yapalım. Bir, bir, küçükten büyüğe dedik hocam.
Evet.
Şöyle koyacağız.
Küçük. Ha, tamam. Evet. Ha.
Şimdi herkes küçükten büyüğe doğru sıraladı. Bizim için neydi kural?
Evet. Orta. Evet. Burada ortaya koyduğumuz kartın kırmızının cevabını siyahlardan bakacağız. Siyahın cevabını kırmızılardan bakacağız.
Bakalım o zaman.
Burada en önemli kural, tekrar ediyorum. Kırmızılar elimizdeki kartların cevabıdır. Siyahlar ise işlemdir. Cevabı kırmızılardadır. Evet, şimdi oyun başladı. Kırmızı iki. Cevabı bende var mı? Yok. Efendim üç artı iki, beş. Sonucu bende var mı? Yok. Olmadığı için bir tane çekiyorum. Çektim ve gelmedi. Hemen ritmik sıra yapıyorum. Sıra diğer arkadaşımıza geçti. Evet, sizde var mı kızım?
Yok.
O zaman çek bakalım. Evet. yedi ve beş. Var. Geldi. beş geldiği için evet, siyahın üzerine aynen koyuyorum bu şekilde. Şimdi evet.
Şimdi oyun değişti. Ee, şu ikisini mi arayacağız?
Hayır.
Nasıl yapacağız?
Daima iki alttaki ve üsttekilerin cevabını alacağız.
Ha, iki ve dokuz eksi iki.
yedi. yedi. Evet.
Evet, yedi arıyoruz.
Sende var mı oğlum? Evet. yedi var. Evet, burada koyuyor. Evet. Şimdi sana geçti oğlum. Bu kaç burası? on ve iki. Var mı?
O zaman çek. Bu şekilde iki geldi. Evet, iki geldi. Bu şekilde koyuyor. Daima kırmızı üstte, siyah altta. Elindeki kartlarda buranın cevabı olduğu halde yok derse, arkadaşlar da yakalarsa, yakalayan kişi bir puan alır, yakalanan kişi bir puan verir. Oyunda amaç birbirini denetlettirmek. Severek, isteyerek oynadığı için bu oyun daha verimli, daha kalıcı ve daha etkin bir şekilde öğretiyor.
Evet.
Evet.
Evet, kızımızla devam ediyoruz.
Evet. Sen de var mı? Evet. Evet. Burada tekrar buraya koydu. Evet. Şimdi bana geçti. otuz altı ve üç. Tabii bunların soruların cevabını aslında biz vermeyeceğiz. Çocuk kendisi yapacak. Yanlış yaparsa yakalayacağız, puan alacağız. Ama biz burada öğretmek amacıyla hazırladığımız için evet otuz altı ve üç. üç bende var. Efendim hemen evet istediğimiz şekli verebiliriz.
Değiştiriyoruz.
Şimdi sana geçti kızım. Var mı?
Şimdi aradığımız bir ve otuz altı.
bir ve otuz altı. Evet otuz altı. Güzel. Sana geçti. Evet. Kaç burası kaç? otuz. Orası bir. Evet çek o zaman. Evet. Sende var mı oğlum? otuz ve bir. Çek. Yok. otuz ve bir var mı? Bu şekilde elindeki kartı, buradaki kartları kim önce bitirirse o kişi birinci olacak, on puan alacak. İkinci bir oyun devam edecek. İkinci bitiren o oyuncu çıkacak, birinci oyuncu. İkinci oyuncu efendim ikinci bitiren beş puan alacak. Üçüncü bitiren bir puan alacak.
Hocam bir de bu e, zihinden matematiği hızlandıran bir oyun.
Pratik zekayı geliştiren, zihinde matematiği daha hızlı çözdüren. Tabii bunu öğretmenlerimize sorarsanız öğretmenler bunu daha iyi öğretmenimiz izah edecekler. Sayın hocam buyur şöyle bu konuda görüşleriniz yani faydasını, evet. Şöyle gel hocam. Bu konuda tabii hocamız.
Evet.
Ha.
Hocam önce sizi tanıyalım. beş D sınıf öğretmenisiniz.
Evet, İsmail Aksin, beş D sınıf öğretmeniyim. Ee, bu oyunlarla ilgili zaten e, bizim dünyada hepimizin yaşantısı bir oyun. Oyun üzerine kurulmuş. E, matematikte maalesef e, bir kabus olmaktan e, çıkmıyor. Bunun içinde bu şekildeki oyunlar, bu şekilde çalışmalar çocuklarımızın zihnini açıyor. İşlemleri daha kısa sürede yapıyor. Matematiği daha çok seviyor. Matematikle birlikte diğer derslere de etkisi oluyor. Yani matematiği sevdiği zaman okulu seviyor. Çünkü matematik maalesef bir sıkıntı. Ama bu oyunlarla bunlar aşılacak. E, biz de zaten buna benzer oyunlar oynuyoruz ama bu oyun gerçekten e, kullanılması gereken, çocuklardan faydalı bir oyun, eğlenceli bir oyun. Daha önce de biz bunu oynamıştık. E, hocama da çok teşekkür ediyoruz bu emeklerinden dolayı.
Ben de teşekkür ederim.
E, katkısı büyük yani bu oyunlar matematik dersi açısından.
Hem de çocuklar boş vakitlerinde hem oyun oynayıp hem de öğrenmiş oluyorlar.
Kesinlikle. Yani, yani.
Beraber grup şeklinde de hareket etmesine.
Birlikte hareket ediyorlar, işte bilgisayarla, diğer şeylerle vaktini öldürmüyorlar. E, hem yarışmalı oluyor, birbiriyle rekabet halinde oluyorlar, birbirini kontrol ediyorlar. E, paylaşmayı öğreniyorlar.
Kesinlikle.
Eğitim adına faydalı bir çalışma diyorum.
Evet. Bir de çocuklarımıza soralım bakalım bu oyunu sevdiler mi? Gel bakalım, sevdin mi bu oyunu? Dürüst ol.
Güzel bir oyun. Güzel bir oyun, sevdim.
Güzel mi? Sevdin. Evet. Ee, sen de evine alıp bunu kardeşinle, arkadaşlarınla oynamak ister misin?
İsterim.
Özellikle anne babalarımızla oynayıp onların da matematiğini ölçmek güzel olur, değil mi?
Evet.
Keyifli olsa gerek. Baba bilemedin ya falan yaptığını düşünsene, harika olur.
Evet.
Sen düşünüyor musun?
Evet.
Ee, matematiği zaten seviyordunuz değil mi?
Evet.
Peki e, senin küçük kardeşin var mı evde?
Var.
Kaçıncı sınıfta?
altı yaşında. Öbür sene birinci sınıfa başlayacak.
Rakamları tanıyordur ama değil mi?
Evet.
Onunla da bu e, keyifli bir şekilde oynarsın. Onun e, hayatında da etkisi olur, kolay olur. Hocam e, biz bunun haricinde sizin bir de İngilizce oyununuz var galiba.
Evet.
Bir de onu gösterelim.
İngilizce var, trafik var. Çünkü trafik bence matematikten de, din kültüründen de, İngilizceden de önemli bence. Ancak tabii Türkiye'de daha trafik kültürü gelişmediği için trafiği değil de matematiği önemsiyorlar. Ben de ister istemez bu çocukların isteğine, çünkü başarı Türkiye'de maalesef matematikten başarılıysa her dersten başarılı. Hayatta başarılı. Araştırdığım zaman matematik konusunda günlük konuştuğumuz kelimelerin yüzde yetmiş beşinin matematik olduğunu gördüm.
Kesinlikle.
Ve çocuklar eğer matematiği seviyorsa diğer dersleri de sevdiğine şahit oldum. Matematik kötüyse o moral bozukluğuyla diğer derslerin de zayıfladığını gördüm. Bu da ister istemez benim çalışmalarımı daha önce yirmi bir farklı versiyonda oynanabilecek trafik oyunu geliştirmiştim. Ancak ne yetkililerden ne devlet büyüklerinden trafik eğitimine fazla önem verilmediğine şahit oldum.
Aslında hocam biz trafik kurallarını bilmediğimizden değil, kendi egolarımızı hızla tatmin ettiğimizden dolayı en çok trafik kazalarına sebep oluyoruz. Bu da bilinçli çocuk yetiştirirsek hız yapmanın, sürat yapmanın, insanlara ve kendine zarar vermenin hiç hoş olmadığını bilinçli bir gençlik yetiştirirsek büyüdüğümüz zaman da temiz bir trafiğe kavuşmuş oluruz. Evet. O setimizi de gösterelim hocam.
Evet. Çünkü ben niçin çocuklar için trafik? Küçük yaşlarda öğrenilen bilgiler huy olur, davranış olur, ahlak olur. Ama on sekiz yaşından sonra öğrenilen bilgiler sadece bilgi olur. Yazılıdan sonra beynimize forma çekeriz ve unuturuz. İşimize gelirse uygularız, gelmez. Ama küçük yaştan öğrenilen bilgiler asla ve asla ihmal edilmez. Huydur, davranıştır, ahlaktır. Onun için her konuda küçük yaşlardan itibaren eğitilirse kalıcı oluyor. Başarı yüksek oluyor. Evet, bu konuda trafik kurallarını da gösteren oyunumu da göstereyim. Evet.
Evet arkadaşlar, bunlar e, biz de e, trafik oyunumuzun kartları.
Evet.
Şimdi biz bunda hem e, Hacivat Karagöz'ün, Keloğlan'ın e,
Hacivat Karagöz, Nasrettin Hoca, Hacivat Karagöz dördünü birleştirdiği zaman Konya'nın mahalli bir oyun olan Hımbıl oyununu bilimselleştirdim ve milli figürlerimizle birleştirdim.
evet.
Geçti kızım. Var mı?
Şimdi aradığımız bir ve otuz altı.
bir ve otuz altı. Evet, otuz altı. Güzel. Sana geçti. Evet. Kaç burası kaç? otuz. Orası bir. Evet, çek o zaman. Evet. Sende var mı oğlum? otuz ve bir. Çek. Yok. otuz ve bir var mı? Bu şekilde elindeki kartı, buradaki kartları kim önce bitirirse o kişi birinci olacak, on puan alacak. İkinci bir oyun devam edecek. İkinci bitiren o oyuncu çıkacak, birinci oyuncu. İkinci oyuncu efendim ikinci bitiren beş puan alacak. Üçüncü bitiren bir puan alacak.
Hocam bir de bu e, zihinden matematiği hızlandıran bir oyun.
Pratik zekayı geliştiren, zihinde matematiği daha hızlı çözdüren. Tabii bunu öğretmenlerimize sorarsanız öğretmenler bunu daha iyi öğretmenimiz izah edecekler. Sayın hocam buyur şöyle bu konuda görüşleriniz, yani faydasını, evet. Şöyle gel hocam. Bu konuda tabii hocamız.
Evet. Hocam önce sizi tanıyalım. beşte sınıf öğretmenisiniz.
Evet, İsmail Aksin, beş D sınıf öğretmeniyim. Ee, bu oyunlarla ilgili zaten e, bizim dünyada hepimizin yaşantısı bir oyun. Oyun üzerine kurulmuş. E, matematik de maalesef e, bir kabus olmaktan e, çıkmıyor. Bunun için de bu şekildeki oyunlar, bu şekilde çalışmalar çocuklarımızın zihnini açıyor. İşlemleri daha kısa sürede yapıyor. Matematiği daha çok seviyor. Matematikle birlikte diğer dersleri de etkisi oluyor. Yani matematiği sevdiği zaman okulu seviyor. Çünkü matematik maalesef bir sıkıntı. Ama bu oyunlarla bunlar aşılacak. E, biz de zaten buna benzer oyunlar oynuyoruz ama bu oyun gerçekten e, kullanılması gereken, çocuklardan faydalı bir oyun, eğlenceli bir oyun. Daha önce de biz bunu oynamıştık. E, hocama da çok teşekkür ediyoruz bu emeklerinden dolayı.
Ben de teşekkür ederim.
E, katkısı büyük yani bu oyunlar matematik dersi açısından.
Hem de çocuklar boş vakitlerinde hem oyun oynayıp hem de öğrenmiş oluyorlar.
Kesinlikle. Yani, yani.
Beraber grup şeklinde de hareket etmesine.
Birlikte hareket ediyorlar, işte bilgisayarla, diğer şeylerle vaktini öldürmüyorlar. E, hem yarışmalı oluyor, birbiriyle rekabet halinde oluyorlar, birbirini kontrol ediyorlar. E, paylaşmayı öğreniyorlar.
Kesinlikle.
Eğitim adına faydalı bir çalışma diyorum.
Evet. Bir de çocuklarımıza soralım bakalım bu oyunu sevdiler mi? Gel bakalım, sevdin mi bu oyunu? Dürüst ol.
Güzel bir oyun. Güzel bir oyun, sevdim.
Güzel mi? Sevdin. Evet. Ee, sen de evine alıp bunu kardeşinle, arkadaşlarınla oynamak ister misin?
İsterim.
Özellikle anne babalarımızla oynayıp onların da matematiğini ölçmek güzel olur değil mi?
Evet.
Keyifli olsa gerek. Baba bilemedin ya falan yaptığını düşünsene, harika olur.
Evet.
Sen düşünüyor musun?
Evet.
Ee, matematiği zaten seviyordunuz değil mi?
Evet.
Peki e, Senin küçük kardeşin var mı evde?
Var.
Kaçıncı sınıfta?
altı yaşında. Öbür sene birinci sınıfa başlayacak.
Rakamları tanıyordur ama değil mi?
Evet.
Onunla da bu e, keyifli bir şekilde oynarsın. Onun e, hayatında da etkisi olur, kolay olur. Hocam e, biz bunun haricinde sizin bir de İngilizce oyununuz var galiba. Evet. Bir de onu gösterelim.
İngilizce var, trafik var. Çünkü trafik bence matematikten de, din kültüründen de, İngilizceden de önemli bence. Ancak tabii Türkiye'de daha trafik kültürü gelişmediği için trafiği değil de matematiği önemsiyorlar. Ben de ister istemez bu çocukların isteğine, çünkü başarı Türkiye'de maalesef matematikten başarılıysa her dersten başarılı. Hayatta başarılı. Araştırdığım zaman matematik konusunda günlük konuştuğumuz kelimelerin yüzde yetmiş beşinin matematik olduğunu gördüm.
Kesinlikle.
Ve çocuklar eğer matematiği seviyorsa diğer dersleri de sevdiğine şahit oldum. Matematik kötüyse o moral bozukluğuyla diğer derslerin de zayıfladığını gördüm. Bu da ister istemez benim çalışmalarımı daha önce yirmi bir farklı versiyonda oynanabilecek trafik oyunu geliştirmiştim. Ancak ne yetkililerden ne devlet büyüklerinden trafik eğitimine fazla önem verilmediğine şahit oldum.
Aslında hocam biz trafik kurallarını bilmediğimizden değil, kendi egolarımızı hızla tatmin ettiğimizden dolayı en çok trafik kazalarına sebep oluyoruz. Bu da bilinçli çocuk yetiştirirsek hız yapmanın, sürat yapmanın, insanlara ve kendine zarar vermenin hiç hoş olmadığını bilinçli bir gençlik yetiştirirsek büyüdüğümüz zaman da temiz bir trafiğe kavuşmuş oluruz. Evet. O setimizi de gösterelim hocam.
Evet. Çünkü ben niçin çocuklar için trafik? Küçük yaşlarda öğrenilen bilgiler huy olur, davranış olur, ahlak olur. Ama on sekiz yaşından sonra öğrenilen bilgiler sadece bilgi olur. Yazılıdan sonra beynimize forma çekeriz ve unuturuz. İşimize gelirse uygularız, gelmez. Ama küçük yaştan öğrenilen bilgiler asla ve asla ihmal edilmez. Huydur, davranıştır, ahlaktır. Onun için her konuda küçük yaşlardan itibaren eğitilirse kalıcı oluyor. Başarı yüksek oluyor. Evet, bu konuda trafik kurallarını da gösteren oyunumu da göstereyim. Evet.
Evet arkadaşlar, bunlar e, biz de e, trafik oyunumuzun kartları.
Evet.
Şimdi biz bunda hem e, Hacivat Karagöz'ün, Keloğlan'ın e,
Hacivat Karagöz, Nasrettin Hoca, Hacivat Karagöz dördünü birleştirdiği zaman Konya'nın mahalli bir oyun olan Hımbıl oyununu bilimselleştirdim ve milli figürlerimizle birleştirdim.
evet. Evet arkadaşlar, bu hafta da geldik Pamuk Helvamızın sonuna ama süremiz bitti ancak okulumuzun görüntüleri bitmedi. Önümüzdeki hafta yine sizlerle birlikte oluncaya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.